Bir insanın kalbinde, aklında Allah olursa, Celle ve Ala, umudu Allah olursa, yardımcısı Allah'tır Celle ve Ala. Ama insan Allah'a sırt çevirirse haşa, iki tane arkadaşı olur. Biri şeytandır, diğeri nefistir. Bunların ikisi de düşmandır insana. İnsanı cehenneme sokmaya çalışırlar bunların ikisi. Dost değildirler. Sadece görünmeyen değil, insanın yakın arkadaşı da öyledir. Bir kişi arkadaşını Allah'ın yolundan alıkoyuyorsa o kişi dost değildir, düşmandır. Bir kişi arkadaşını Allah'ın isyanına sevk ediyorsa o kişi şeytandır. İlla iblis olmasına gerek yok. Onun amelini işlemiş olur çünkü. Günah işletmeye çalışır. İnsanın kalbi